I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar efendim. Bugün on dört Eylül Çarşamba, ben Selenay Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. İş arayışında olan kullanıcıları hedefleyen hackerlar kişilerin telefonuna S M S yoluyla en popüler e-ticaret şirketlerinin işe alım uzmanı gibi davranarak maaşın aynı gün ödeneceği sahte bir iş teklifi linki veya iletişime geçilecek bir numara gönderiyor. Bu tür bir mesaj alan kullanıcılar özellikle yakın zamanda bu siteden alışveriş yapmışlarsa gafil avlanarak bağlantıya tıklıyor ve iletişime geçiyor. Hackerlar bu noktadan sonra kimlik avı saldırısı için oluşturdukları sahte web sitesi aracılığıyla kullanıcıların kişisel verilerini, hatta bankacılık bilgilerini de ele geçiriyor. Öyle ki kişilerin rehberini de kopyalayabilen hackerlar böylelikle kendilerine yeni kurbanlar da yaratmış oluyor. İş bulma vaadiyle kandırılan S M S mağdurları ciddi risk altında olabiliyor. Laykon Bilişim Operasyon Direktörü Alev Akkoyunlu bu tür bir dolandırıcılığın kurbanı olmamak adına dikkat edilmesi gereken noktaları sıralıyor. Daha fazlası için I C T Medya haber portalını ziyaret edebilirsiniz diyelim efendim ve yaşanan teknolojik e, gelişmeler günlük konuşma dilinden tüketime, trendlerden sosyalleşme biçimlerine kadar pek çok alışkanlığı şekillendiriyor. Özellikle yedi ila on üç yaş arası çocuklar bir sosyalleşme biçimi olarak sosyal medya uygulamalarını yoğun olarak kullanıyor. Ancak sosyal medya söz konusu olduğunda çocukların bu dünyanın tehditlerini tespit etmede ve güvenlik önlemlerini yeterli düzeyde almada savunmasız kaldığı görülüyor. Ayrıca geçtiğimiz günlerde de en çok kullanılan sosyal medya platformlarından Instagram'a çocukların verilerini korumadığı gerekçesiyle dört yüz elli milyon avro para cezası kesildiği ve kesilen bu cezanın da G D P R'ın bugüne kadarki kestiği en büyük ikinci ceza-, cezası olarak kayıtlara geçtiği rapor edildi. Büyük yankı uyandıran bu olay sonrasında ebeveynlerin veri güvenliği hususunda endişelerinin arttığını belirten Siberasist Genel Müdürü Serap Günal, kişisel verilerin korunması hakkında ebeveynlerin çocuklarıyla iletişim kurmaları gerektiğini ve alınması gereken dört kritik önlemin bulunduğunu ifade ediyor. Önce kendinizi eğitin, çocuğunuza mahremiyetin önemini aktarın, uygulama şartları ve koşullarını okumak için zaman ayırın, gizlilik ayarlarınızı gözden geçirin. Haber, eğlence ve spor alanında seksen iki büyük yayıncıyı kapsayan bir Axis analizine göre Twitter'ın hala medya yayıncılarının en büyük izleyici kitlesine sahip olduğu sosyal medya platformu olduğu bildirildi. Twitter'ı Facebook ve Instagram takip ederken bazı yayıncıların TikTok'ta yakaladığı başarıya rağmen TikTok'un diğer sosyal medya platformlarından daha az takipçi getirdiği belirtildi. İncelenen yayıncılarının hepsinin bir Twitter hesabının, büyük bir kısmının ise YouTube, Facebook, Instagram ve LinkedIn hesaplarının olduğunun aktarıldığı analizde söz konusu yayıncıların sadece dörtte birinin TikTok hesabı olduğu ve bunların çoğunun da takipçi kitlesinin küçük olduğu belirtildi.
Yayıncılardan gelen şikayetlerin ardından antitröst düzenleyicileri tarafından reklam teknolojisi işinin rakiplerine ve reklamcılara karşı haksız avantaj sağlayıp sağlamadığına yönelik hakkında inceleme başlatılan Google'ın önümüzdeki haftalarda Birleşik Krallık ve Hollanda mahkemelerinde açılacak iki davada yirmi beş milyar avroya kadar tazminat talebiyle karşı karşıya kalacağı bildirildi. Geçtiğimiz yılda Fransa'nın rekabet gözlemcisi tarafından iki yüz yirmi milyon avro para cezasına çarptırılan Google'dan bir sözcü mevcut duruma ilişkin bu dava spekülatif ve fırsatçı, şikayet aldığımızda şiddetle mücadele edeceğiz ifadelerini kullandık diyelim efendim. Gün özetiyle karşınızdaydık. Bugün akşam saat yirmide Murat Pehlivan'la Açık Açık programı sizlerle olacak. Bu yayın döneminin ilk konuğu Profesör Doktor Mehmet Sezai Türk. Şimdiden iyi seyirler dileyelim. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.